Burada kastettiğim küresel krizdi. Türkiye'nin özel kendi kriz halinden ziyade, yani küresel kriz ortamında tahmin yapmak çok zor. Özellikle kur tahmini ve ona dayalı tahmin yapmak. Çünkü artık öyle bir noktaya geldik ki mesela bundan 30 yıl evvel, 40 yıl evvel, 20 yıl bile hatta evvel dünya bu kadar böyle iç içe değildi. Tamam, birilerinden borç alınıyordu, veriliyordu falan filan ama yani Türkiye'nin borç aldığı en belirgin kurum IMF'ti yani. Öyle bankalardan bizim borçlanmaya başlamamız 1980'lerden sonra oldu yani. 85'lerde filan başladı Türkiye dışarıdan bankalardan gidip borç almaya, hazine filan. Yani böyle bir iç içelik, bu kadar bir küreselleşme yoktu. Bu artınca tabii küresel kriz bizim de krizimiz oldu. Yani şimdi mesela Türkiye, işte ben o rakamı söyleyeyim size. Kabaca bir yıl içinde Türkiye'nin ödemesi gereken dış borç kısa vadeli değil. Bakın, kısa vadeli borçlara baktığınız zaman yanıltır sizi. O 15-20 milyar dolardır. Hiçbir şey değil. Ama esas bakılması gereken şey uzun vadeli de olsa bir yıl içinde vadesi gelecek olanlardır.